Rahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Nimeti İslam adlı eserimizde Mehmet Zihni Efendi'nin namaz kitabında namazı bozan müfsidat dediğimiz konuları işliyorduk. Bunlar namazı bozan maddesinde 43. madde. Namazı bozanların 43. maddesi bir cemaat halinde kılınan namazda cemaate uyan bir bayanın, müçtehat dediğimiz belli bir yaşa ermiş bayanın gelip cemaatte erkeklerin yanında hizaya durmasıyla namazının bozulması konusunu işliyorduk. Böyle bir durumda saflara cemaat olarak gelen belli bir yaşa ermiş bayanın gelmesiyle namaz, saftaki bir erkeğin namazının bozulmasının, saftaki erkeklerden namaz bozulmasının şartı 8 tanedir. Bunun 4'ünü okumuştuk. 5.sini okuyoruz. 5. şart da ikisi de hailsiz, hiçbir perde, duvar olmaksızın bir mekanda bulunmak şarttır. Eğer mekan muhtelif olup mesela biri bir adam boyu yüksekte, diğeri de alçakta bulunsa müştehatın, yani belli bir yaşa ermiş bayanın hiçbir uzvu musallinin hiçbir uzvuna muhazi aynı hizaya gelmezse salatın fesadı dahi olmaz. Yani biri yüksek aynı hizada ama biri 3-5 metre yüksekte, biri aşağıda olursa ne olmaz? Böyle bir namaz bozulmaz. Kezalik, yani bunun gibi mekan birliği olup da arada hali bulunması dahi muhazatin, yani aynı hizaya gelenin refi, fesadın defini muciptir. Yani namazın bozulmasına engeldir. Arada bir duvarın, bir perde gibi bir şeyin olması. Halin ednası, en aşağı şartı musalliye sütre olabilen miktardır. Yani bir sütre olacak miktarda olması bile aradaki engel olmaya yeterlidir. En az bir zira, yani 70 santim kadar yükseklik olmasıdır. Arada fasıla bulunmak dahi hail makamına kaimdir. Arada yani bir ara olması, aranın bir şekilde ayrılmış olması dahi hail makamına için geçerlidir. Onun da etna mertebesi bir adam sığacak kadar olan açıklıktır. Yani arada saflar arasında açıklık bırakılsa o da hail hükmünde olur diyor. Bir adam sığacak kadar boşluk varsa kadın hizaya duran kadının o da örtü hükmündedir. Mekanın hükmen ittihadı, birliği muhazatın namazı ifsatı için kafidir. Yani aynı hizaya duranın namaz bozması için yeterlidir. Mesela müştehatın bir boyda az, musalliden aşağı veya yukarı bulunsa muhazat kısmen mevcut olmakla mekanıyla hükmen müttehit sayılır ve musallinin namazı fasit olur. Evet, dipnot okuyoruz. Eserdeki muhire-i rahi ibaresi bir argın olarak tefsir ve tarif olunmuştur. Diğer bir dipnot, 6. şart, yani aynı hizada durduğu zaman namazı bozulmasının 6. şartı, imamın başlama vaktinde o müştehatın, yani belli yaşa ergin hanımın yahut alel itlak nisa taifesinin imametini niyet eylemiş olmak şarttır. Yani o hizaya duracak imamın o hizaya duracak kişiye ya da genel olarak bayanlara imam olmaya niyet etmesi namazın bozulmasının 6. şartıdır. Eğer imamda nisa için niyet yok ise müştehat namaza dahil olmakla dahi şart tahakkuk etmemiş. Yani muhazi müştehat ile muhazi musalli arasında namazda ortaklık bulunmamış olur. Yani imam yana duracak, cemaatin saf yanında hizaya duracak bayana imam olmaya niyeti yoksa imamın ya da genel olarak bayanlara niyet etmemişse bu durumda namazda ortaklık, namazı girişleri geçerli olmadığından bu namazı bozmaz. Dolayısıyla böyle bir niyetin olması 6. şarttır namazın bozulması için. 7. şart, onların cihetleri dahi Müttehit aynı yönde olması şarttır. Dolayısıyla cihetleri muhtelif olursa namaz fasit olmaz. Cihetlerin ihtilafı ancak Kabe'nin içinde olur. Ve bir de çok karanlık gecede her biri aranarak bir cihet bulur. Yani karanlık, kimse kıblenin yönünü bilmezken namaza durmuş. Ama herkes ayrı bir yöne gitmişse farklı yönlere döneceğinden bu düşünülebilir. Bunun için olmalıdır ki müellif bu şartı zikretmemiştir. Muhahaza şartları ona göre baldır ve topuk olmak üzere 9'dur. Halebi'de tahrime ve eda itibarıyla olan iştirak ayrı sayılarak ona bağlı olmuştur. Evet. Sekizincisi, musalli muhazat eden müştehata geri durması için işaret etmiş olmaması şarttır. Yani namaz kılan, safta namaz kılan adam yanında hizaya duracak bayana durmaması yönünde işaret etmemişse namazı bozulur. Yoksa işaret ederse namazı bozulmaz. Bu da 8. şart. Eğer musalli o işareti etmiş olup da müştehat, belli bir yaşa ermiş olan geri durmamış bulunması müştehatın namazının fasıtı olur. Yani saftaki kişi bayana işaret edip durmaması için işaret etse ama namaz safa durursa safa duran o müştehatın bayanın namazı, belli yaşa ermiş bayanın namazı bozulmuş olur. Musallin namazı ise fasit olmaz. Onun ilerlemesi dahi lazım gelmez. Çünkü ilerlemekte kerahat vardır. Musalli tabiri imama dahi şamil ise de söz muktedi hakkında olmak aşikardır. Çünkü imam namazda ileridedir.
Onda tekaddüm matluptur. Yani imamın önde durması istenen şeydir. Diğer bir dipnot, çünkü farz makamı o terk etmiştir. Yani işaret etmiş, durma demiş ama uymamışsa o makamı terk eden, o hizaya duran belli yaşa ermiş hanımdır. Diğer bir dipnot, meğer ki musalli onun imamı olsun. Yani eğer namaz kılan onun imamı ise o durum farklı bir durumu oluşturuyor. Diğeri dipnot, bu muktedi hakkındadır, imama uyan hakkındadır. Çünkü imamın müştehatı tekaddümü mevcuttur. İmam zaten önde olur diyor. Diğer bir konu da 9. şart, muahezat bir rükünde olmak şarttır. Yani en azından bir rüküye varacak, secdeye varacak, bir secde miktarı beraber aynı safta olmuş olması 9. şarttır. Buna göre müellifin beyanına göre İmam Muhammed fiilen rüknün edasını şart kılmıştır. İmam Ebu Yusuf rüknün eda edecek kadar durmayı yeterli görmüştür. Zeylai der ki, müştehat gelip bir safta iftitah tekbirini alır ve diğer bir safta rükû ve başka bir safta da secde eylerse her saftan onun yanında duran sağ ve solunda bir erkek, bir arkasında muvazi bulunan birer kişinin musallinin namazı fasit olur. Evet, böylece aynı hizada duran müştehatın namazı bozmasının şartlarını okumuş olduk. Bunun 44.sü namazda 44. namazı bozan konu, namazda kendisine sebki hadis vaka olan kimse, yani elinde olmadan yerlenerek, işte kan gelerek abdesti bozulan kişi, gerek erkek gerek kadın olsun, abdesti tecdit etme, abdesti tekrar alma kaydına olduğu sırada avret yeri açılırsa, ister erkek ister kadın avret yeri açılıyorsa, yani abdesti bozuldu, devam et, sebki hadis elinde olmadan yaptı, tekrar abdest alayım, kaldığım yerden devam edeyim düşündü ama o sırada avret mahalli bir şekilde açılması gerekirse o zaman ne oluyor? O kişinin namazı bozuluyor.
Bunun dipnotu, müellif der ki rivayetten anlaşılan bu ki bu hal velev ki ıstırar olsun, yani mecburi olsun, kadını abdest için kolunu açmayı, muzdar olmak gibi tebyinde misal olarak erkeğin de hades sebkiden sonra istinca için inkişaf dahi zikredilmiştir. Maaşi der ki Haniye'de ısrar hali istisna olunup o kimseye avret yerini keşfi mustar olursa, eğer mecbursa, zaruri olursa bina edebilir, yoksa zaruri değilse edemez denmiştir. Tenvirde ve şerhinde dahi böyle kastolunmuştur. Bina cevazının şartlarının yedincisine bakınız diyor Mehmet Zihni Efendi. Namazı bozanların maddesine devam ediyoruz. Okumaya 45. madde, namaz kendisinde hades sebki eden kimse, yani elinde olmadan abdest bozucu bir şey çıkıp işte yellenme, gaz çıkarma falan gibi abdest almaya giderken kıraat etmek. Farz namazdaki gibi kıraat etmek ne yapar? Namazı bozan madde olur. Böylece namazı bozanlar maddelerini okumaya devam ettik. Başka bir sohbette buluşma umuduyla Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.